Meyveden sebzeye, bakliyattan temizlik ürünlerine, züccaciyeden hırdavat çeşitlerine kadar çok sayıda ürün yelpazesine sahip Asfora Marketler zinciri büyük bir indirime imza attı.
Fiyatlar hakkında indirim var. Bayağı bir indirim var yani normal marketlere göre.
Baktığımda indirimler var. Memnun kalıyoruz yani.
Biz de genelde mümkün olduğu kadar alışverişlerimizi buradan temin ediyoruz.
İlk gelişim ama güzel, fena değil.
Ramazan ayı boyunca Asfora'nın bütün şubelerinde indirimler devam ediyor.
3 ayların gelmesiyle, Ramazan'da yaklaşmasıyla vatandaşın alım yükü biraz daha çoğalacağı için biz de bir katkıda bulunmak istedik. Bu katkıda da değerli Konyalı hemşehrilerimize binlerce üründe indirim yaptık. Bir indirim festivali düzenledik bu aya özel.
Asfora Marketler Zinciri Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Tolga Güngör, 120 bin çeşidin bulunduğu Marangozlar Şubesi'ne bütün vatandaşları davet etti.
Buradan Konyalı hemşehrilerimize özellikle bizim marangozlar mağazamıza bekliyoruz hemşehrilerimizi. Çünkü mağazamız 4000 metrekare, 120 bin çeşit ürün var. Balıktan kırmızı ete, tavuktan bakliyata, A'dan Z'ye bir markette arayıp da bulamayacağımız hiçbir şey yok burada. Bütün her şeyimiz burada mevcut bulunmaktadır.